Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile T Y T çıkmış benzer sorulara devam ediyoruz. Bu sefer de son beş yıla çıkmış on ikinci soruların benzerleriyle karşınızdayız. İlk sorumuz arkadaşlar King Yayınları'nın iki bin yirmi yılının benzer sorusu. Hemen sorumuzu okuyalım ve daha sonrasında çözüme geçelim. Ahmet ve Bülent'in her birinin altı tane rakamdan oluşan cep telefonu şifrelerindeki bazı rakamlar aşağıda gösterilmiştir. Bu iki bin yirmi yılının on ikinci sorunun benzeri. Ahmet görüyorsunuz üç hanesi kapalı iki üç beş, Bülent'in de son üç hanesi altı yedi bir. Ahmet'in şifresi rakamlardan oluşan küme, Bülent'in şifresindeki rakamlardan oluşan küme B olmak üzere A'nın ve B'nin eleman sayıları beş, A kesişim B bir iki üç olduğu biliniyor. A fark B kümesindeki elemanların değerleri toplamı, B fark A kümesindeki elemanların değerlerinin toplamı eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi A fark B kümesinin bir elemanıdır? Sorumuz King Yayınlarından. Şimdi bakalım ne diyor? Önce bir A kümesini yazalım. iki, üç ve beş kesim var. B kümesini yazalım. B kümesinde de altı, yedi ve bir var. İki kümenin de eleman sayısı beş ve kesişimleri vermiş bize. bir, iki, üç, iki, üç olduğuna göre buraya biri ekleyebilirim. Burada da iki ve üçü ekleyebilirim arkadaşlar. Bu bize net bir şekilde söylüyor. Tabii ki altı tane rakam olacak. İlk bir, iki, üç var, beş var. Şimdi A'dan B'yi çıkarttığımızda, şimdi B'den A'yı çıkartabiliriz çok rahat bir şekilde. Önce B'den A'yı çıkartıyorum. B'den A'yı çıkarttığımda ortak olan bir, iki, üçler çıkınca geriye ne kalmış olacak? altı ve yedi kalmış olacak. Buradaki elemanların toplamı, buradaki elemanların toplamı altı artı yediden on üç gelecek. A'dan B'yi çıkartırsam da zaten A'dan B'yi çıkarttığımızda bakın bir, iki, üç gene gidecek ve ne kalacak burada? beş kalacak. E on üç olması için diğer elemanın kaç olması gerekiyor? sekiz olması gerekiyor. O yüzden cevabımın da D seçeneği olduğunu söylemiş olacağım. iki bin yirmi yılında gelmiş olan on ikinci soru bir küme sorusuymuş diyoruz. Geçelim bakalım iki bin yirmi bir yılına. Evet, iki bin yirmi bir yılında gelen soru bir fonksiyon sorusu ki son yıllarda neredeyse her yıl T Y T'de bir tane fonksiyonun grafiği ile alakalı soru gelmekte arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Orijinal matematik yayınlarının T Y T Soru Bankası'na aldığımız bir soru. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir f eksi iki gx ve y eşittir g eksi üç fx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. F A eşittir iki m artı bir, G A eşittir üç m eksi iki olduğuna göre m kaçtır demiş. Şimdi burada bu ifadeler zaten A'da eşitler. sıfır yazdığımızda C'ye gidiyorlar. Yani sıfır yazdığımızda bu ifade C'ye gidiyor, mavi ifade. E, kırmızı ifade de B'ye gidiyor. Bakalım bir A yazdığımızda nereye gittiklerini vermiş zaten. Bir görelim. Yani değerleri yazacağız. Başka bir şansımız yok zaten. Burada f eksi iki G A'nın ben G eksi üç F A'ya eşit olduğunu şu noktadan dolayı anlayabiliyorum. Çünkü burada ikisi de aynı yere gitmiş.
O zaman ne yapacağız değerli arkadaşlar? F A eksi iki tane G A, G A eksi üç tane F A'ya eşit olmak zorunda. Fonksiyonlarda dört işlem konusu. Burada F A'nın iki M artı bir, G A'nın da üç M eksi iki olduğu verilmiş. Yazalım. iki M artı bir eksi iki çarpı üç M eksi iki parantez içinde yazmak zorundayım. Eşittir. üç M eksi iki eksi üç çarpı iki M artı bir. Şimdi yapalım işlemlerimizi. iki M artı bir eksi altı M artı dört. üç M eksi iki eksi altı M eksi üç. Toplarsam eksi dört M artı beşin buradan eksi üç M eksi beş eşit olduğunu söyleyeceğim. Eksi dört m'i bu tarafa atıyorum arkadaşım. M kalıyor. Eksi beşi bu tarafa atıyorum. Artı beş olarak geçecek. M de buradan on değeri. Cevabında A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. iki bin yirmi bir yılında gelen fonksiyon sorusunun bir benzerini orijinal T Y T soru bankasından aldığımızda söyleyelim. Gerçekten piyasadaki en iyi yayınlardan bir tanesi olduğunu da buradan iletelim. Bakın burada iki değerde A noktasında aynı yere gittiği söyleniyor. Bunların zaten F ve G fonksiyonu olsa bunları eşitleyecektim direkt. Ama bu sistemlerin A yazdığımızda birbirine eşit olduğunu grafik bize söylemiş oldu. Geçelim bakalım iki bin yirmi iki yılına. dört K yayınlarından aldığımız bir soru arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının neredeyse birebir benzeri olduğunu da söyleyebilirim. Dik koordinat düzleminde sıfır iki kapalı aralığında tanımlı F ve G fonksiyonlarının grafikleri aşağıda gösterilmiştir. x bir, x iki ve x üç birer gerçel sayı olmak üzere sıfır küçük x bir küçük x iki küçük x üç küçük iki eşitsizliği sağlanmaktadır. G x bir, G x iki ve G x üç eşit olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. üç tane G fonksiyonunun eşit olduğu bir yer bulmak zorundayım arkadaşlar. Bunu nasıl bulabilirim? Grafikte baktığımda üç tane eşit olacak. Sanki üç şu aşağıdan çizsem iki tane olur. Bak şuradan çizsek mesela bir tane çizeyim. Görüyor musun? Bak iki yerde kesiyor. Olmaz. O zaman demek ki yukarıdan biraz keseceğiz. Yukarıda olacak gibi şuradan mesela şöyle yaptığımızda gördün mü? Bak kaç yerde kesiyor? üç yer. Bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Bu bize şu noktanın x bir, şu noktanın x iki çünkü bu şekilde, şu noktanın da x üç olduğunu söyleyecek. O halde değerli arkadaşım burada f x birin gittiği yerin şurası olduğunu, f x ikinin gittiği yerin burası olduğunu ve f x üçün gittiği yerin de şurası olduğunu söyleyebiliyorum. Küçükten büyüğe doğru en küçük f x iki, sonra f x bir ve sonra da f x üç sıralaması olduğunu şu şekilde y ekseni üzerinde görme şansım olduğunu net bir şekilde gördüm zaten. Bu da bana hangi seçeneğin doğru? D seçeneğinin doğru olduğunu söyleyeceğiz. Birebir aynı soru neredeyse, sadece birkaç yer değiştirilmiş. Yani bu şekilde bir fonksiyon sorusu gelirse bilen arkadaşlar kaçırmayın derim. Net. Kaçırmamanız gereken bir soru.
Ve geldik iki bin yirmi üç yılının sorusuna değerli arkadaşlar. T Y T matematik, acil matematiğin T Y T soru bankasına aldığımız bir soru. F gerçel sayıları tanımlı doğrusal fonksiyon ve G gerçel sayıların tanımlı sabit fonksiyon olmak üzere f sıfır eşittir iki G bir, f iki eşittir G üç, f artı G iki eşittir altı olduğuna göre f dört kaçtır? Şimdi f doğrusal fonksiyonmuş. Yani ax artı b. G sabit fonksiyonmuş yani c. Tamam. F sıfır yazdığımızda burada f sıfır değeri b olacak. G bir yazdığımızda zaten sabit olduğu için c olacak. Yani b eşittir iki c. Elimizdeki ilk veri bu. F iki yazdığımızda iki a artı b olacak. G üç yazdığımızda gene c olacak. iki a artı b de gene kime eşit olacak burada? C'ye eşit olacak. Şurada belki B gördüğüm yere iki C yazınca A ile C arasındaki bağlantıyı da bulmuş olurum. Bakın hemen şurada B gördüğüm yere C yazıyorum. iki A artı iki C C'den karşıya atarsam iki A eşittir eksi C. C de buradan eksi iki A gelecek. Tamam, dursun bakalım bir. Bir de son hamlemiz F artı G ikiyi vermiş bana. Bu da F iki artı G iki demek. F ikiyi biliyorum zaten. iki A artı B'ydi. G iki gene C olacak. Bunun altı eşit olduğunu bana söylemiş. Ve benden de F dört istiyor. F dört de dört A artı B. Şimdi bak. Ben bu sistemi tek değişkene düşürebilirsem cevaba ulaşırım. Net bir şekilde söylüyorum. Ne yapacağım bundan sonra? Ne yapacağız? B gördüğüm yere iki C yazabilirim. Sonra C gördüğüm yere A gördüğüm yere eksi C bölü iki. Şuradan A gördüğüm yere eksi C bölü iki yazabilirim. Yazalım. Yani iki A zaten eksi C'ymiş. Direkt eksi C yazacağım. B gördüğüm yere iki C yazacağım. C'ler, şu C'ler gidince iki C altıdan C'nin kaç geldiğini göreceğiz. üç. Tamam. C üç ise bak, bak şimdi. C üç ise buradan A'nın da eksi üç bölü iki olduğunu söyleyeceğiz. Bu dört çarpı eksi üç bölü iki artı B de iki C idi. Bu da ne olacak arkadaşlar? B iki C ise buraya üç yazdığınızda B de altı gelecek. Artı altı. Bunları sadeleştirdiğimizde eksi altı ile artı altının toplamının sıfır. Cevabın da ne geldiğini göreceğiz. A seçeneği geldiğini görmüş olacağız. Demek ki on ikinci sorular kısmında on on beşinci sorular, kitapçıklar farklı olduğu için söylüyorum. Fonksiyon sorusunu göreceksiniz. Net. Ve geldik iki bin yirmi dörtteki benzer sorumuza. Yine orijinal matematik yayınlarından aldığımız güzel, hoş bir soru. iki bin yirmi dört yılında da yine fonksiyonla ilgili bir soru geldiğini görebiliyoruz.
on ikinci soru olarak. Dik koordinat düzleminde x eşittir k apsisi noktaları birbirine teğet olan y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. A, B ve C birer gerçel sayı ve A ile B'nin toplamı eşit değildir k eşit değildir m olmak üzere. F artı g A artı B eşittir sıfır. G eksi F B artı C büyüktür sıfır. F artı C F A artı C küçüktür sıfır olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi hangisi demesi gerekiyor herhalde. Aşağıdaki sıralamadan hangisi doğrudur demeye çalışmış. Şimdi değerli arkadaşlar güzel bir soru. Şimdi A artı B K ve M değil çünkü orada zaten direkt sıfırlar fark ettiyseniz. Ee, burada F ile G'nin toplamı A ve B değerlerinde sıfır çıkmasını istiyorsak bunların olacağı K'dan küçük olmaları gerekiyor. Çünkü neden? Neden? K ve M arasında A artı B aldığımızı düşünecek olursanız her ikisi de negatife gidiyor. Toplamları negatif olur. M'den sonra A artı B'nin değeri olsaydı o zaman her ikisi de pozitife gidecekti. O zaman A artı B değerinin mutlaka K'dan küçük geldiğini söyleyeceğim. Net. Mesela şuradaki bir değer gibi. Bunlar birbirine ne yapacaklar? Eksili bir şekilde F A artı B ve G A artı B birbirini götürecekler. G eksi F B artı C sıfırdan büyük. Yani G'den F B artı C sayısını çıkarttığımızda G'nin fonksiyonunun e, F'nin fonksiyonu üzerinde olması gerekiyor. Yani kırmızının mavinin üzerinde olması gerekiyor. Kırmızının mavinin üzerinde olduğu yer de burası bak. M, M'den büyük olan taraf. Çünkü burada aldığımda G'nin B artı C'deki değeri, şurası mesela B artı C olduğunu varsayalım. Gittiği yer öbürkünün gittiği yerden daha büyük olduğu için sıfırdan büyük olacak. Yani B ile C'nin toplamının M'den. Çünkü burada da K M'den küçük, bunu unutma. Ve son, son olarak F A ile C'nin toplamı sıfırdan küçükmüş arkadaşlar. Sıfırdan küçük olan yer F fonksiyonu baktığımızda mavi yer K ile M arasında. Burası fark ettiysen sadece burayı gösteriyor. Yani A artı C değerinin M'den küçük, K'dan da büyük olması gerekiyor. O zaman şu ikisini değerlendirelim. Bence çok hoş bir soru olmuş. Şu A K'yı burada bakın A artı C K'dan büyük, A artı B K'dan küçük. A'lar aynı olduğuna göre C'nin B'den büyük olduğunu tak diye söyleyebiliyorum. Yani B C'den küçük olacak bir kere. Bu olmaz. Olabilir. Olabilir. Olmaz. Olabilir. Sonra burada yine e, dikkat edersek A artı C M'den küçük ve B artı C de M'den büyük. Şimdi A artı C M'den küçük ve B artı C de M'den büyük. E, C'ler aynı. B artı C o zaman B'nin de A'dan büyük olması gerekiyor. Yani şu şekilde bir sıralama olması gerekiyor ki bu B A'dan büyük olacak ki C'ler aynı ya. Buradaki mantık şu. Bakın ben bunu alttakini eksiyle çarpıyorum. Görmeniz açısından. Eksi B eksi C küçüktür eksi M. Taraf tarafı topluyorum. C'ler gidiyor. A eksi B küçüktür sıfır yapıyor burası da. A küçüktür B geliyor. E zaten ben biraz önce B küçüktür C'yi bulmuştum. E mantık olarak. E yine bakın bunun da aynı mantıkla şöyle yapacağız. Alttakini eksiyle çarpalım.
E, eksi eksi büyüktür eksi k olacak. Bunlar gidecekler. A'lar gidecekler. C eksi B sıfırdan büyük. C büyüktür B. Yani B küçüktür C. A da B'den küçük olduğuna göre cevabında C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. on ikinci soru benzerlerini harika bir soruyla arkadaşlar on ikinci soruların benzerlerini burada bitirmiş olduk. Eklemeye çalışıyorum. Kitap soruları bulmak gerçekten kolay değil. Birebir eş olmasını sağlamaya çalışıyorum ama bazı sorularda birebir eşliği bulmak çok zor oluyor. sekiz dokuz tane kaynak tarıyorum aynı anda. Her tarafa bakmak zorunda kalıyorum. O yüzden biraz geç geldiğini söyleyebiliyorum. Biraz geç gelebiliyor ama bu kaynak bitip bittiği zaman size çok büyük fayda sağlayacak. Ben bunları e, deneme sınavı olarak da size video olarak hep iki bin yirminin benzer soruları, iki bin yirmi birin benzer soruları olarak hepsi bittikten sonra tek bir video olarak da yayınlayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.